Arkadaşlar selamlar. Tunahan Hoca ile Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte iki bin yirmi bir A Y T sınavına çıkmış edebiyat sorularını çözeceğiz. Tabii ki edebiyat sorularının orijinal hali telife tabi olduğu için biz soruları telif dışı şeklinde çevirdik. O şekilde bir tık farklı versiyonunu çözeceğiz ama sıralama ve şekil aynı. Hiç şüpheniz olmasın bu konuda. Hiç vakit kaybetmeden buyurun başlayalım. İlk altı yedi sorumuz Türkçe sorusu olduğu için bu ilk altı yedi soru bizim alanımız dışında. Biz sadece edebiyat kısmını çözeceğiz. Buyurun başlayalım. Aşağıdaki beyitlerin hangisi ayraç içinde verilen ifadeyi örneklemez diye sormuş bize. İlk önce ayraç içindeki ifadeye bakalım birlikte. Sevgiliden ayrı kalma. Şiire bakıyoruz. Gittin amma kodun hasret ile canı bile, istemem sensiz olan sohbeti yaranı bile. Sensiz sohbeti bile istemem dedi. Yani sevgiliden ayrı kaldığını bize söylemiş oldu. Örneklendirir mi? Örneklendirir. B seçeneğine bakalım. Sevgilinin güzelliği. Haddeden geçmiş nezaket yağlu bal olmuş sana. Mey süzülmüş şişeden ruhgarı al olmuş sana. Al olmuşsun, bal olmuşsun diyerek sevgilinin güzelliğinden bahsediyor. Örneklendirir. C seçeneğine bakıyoruz. Cihan ara cihan içredir arayı bilmezler. O mahiler ki derya içredir deryayı bilmezler. Ne yaptı? Dünyanın içinde dünyayı bilmezsin dedi. İnsan içinde olduğu dünyanın kıymetini bilmemesinden dem vurdu. Doğrudur. D seçeneğine bakıyoruz. Aşk derdiyle hoşnut olmak. Bakıyoruz. Aşk derdiyle hoşem el çek ilacımdan tabi. Aşk derdiyle hoşum benim ilacım budur. Sen benim ilacımdan elini çek diyor tabibe. Aşk derdiyle hoşnuttur. E seçeneği kaldı, bir bakalım. Bilgiyle övünme. Bakalım beytimizde bilgiyle övünmelik bir durum var mı? Halin kime açsan sana der hikmeti vardır. Öldürdü bilinmez ah bilinmez bu hikmetin. Hikmetten bahsediyor. Herhangi bir bilgiyle övünmelik bir durum yoktur. Cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Devam ediyoruz dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi farklı edebi dönemlerden alınmış bu şiirlerin ortak özelliğidir diye sormuş bize. Şiirlerimize bakalım. Sen kocaman çöllerde bir kalabalık gibisin. Kocaman denizlerde ender bir balık gibisin. Bir ısıtır, bir üşütür, bir ağlatır, bir güldürürsün. Sen hem bir hastalık hem de sağlık gibisin. Burada aşk konusu işlenmiş denebiliriz. Bakalım ikinci beytimize. Aşk derdiyle hoşem el çek ilacımdan tabip. Kılma derman kim helakım zehri dermanındadır. Burada da gene aşk temalı bir şiirimiz var. Bir tanesi dörtlük, bir tanesi beyit dedik.
Bakalım. Tema. Tema aynı gibi, ikisine de aşk dedik. Diğer kısımlarına bakalım. Dil ve üslup. Bir tanesi günümüz Türkçesiyle, diğeri divan edebiyatındaki beyit şeklinde yazılmış. Dil ve üslup çok aynıdır denemez. Kafiye düzenine bakalım. A, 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 B şeklinde kafiyelenmiş. Diğerine bakıyoruz. A, B şeklinde kafiyelenmiş. Kafiye düzeni de aynı olduğu söylenemez. Şu kısmı silelim karışmasın. Nazım birimleri. Bir tanesi dörtlük, bir tanesi beyit. Bu da aynı olduğu söylenemez. Ölçü hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ölçüler de aynı olduğu söylenemez. Onun için cevabımız A seçeneği temadır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? on birli hece ölçüsüyle yazılmıştır. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet. Satirik şiir örneğidir. Satirik şiir neydi? Eleştiri şiirleriydi, hicviye şiirleriydi. Okuyalım bakalım bir satirik şiir örneği mi? Bir arzuhal yazsan, makama varsan, ağlasan derdini, davanı sorsan, ağır hasta olsan, hekime varsan, yaranı bir ilaç sürmez parasız. Parasız hekimlerin bile hiçbir şeyden yapmayacağından yakınıyor. Evet, bir satirik şiir örneğidir. Düz kafiye düzenindedir. Düz kafiye düzeni neydi? A, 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 B şeklinde olacaktı. Bakalım. A, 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 B şeklinde. Evet, bu da doğru. Teşbih sanatına yer verilmiştir. Baktık herhangi bir teşbih sanatı göremiyoruz ama bir kalsın. Redif kullanılmıştır. Baktık sanların tamamı rediftir diyebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Devam edelim. Mani nazım şekli, biçim ve içerik özellikleri düşünüldüğünde yukarıdaki mani dizelerinin doğru sıralanışı nasıl olmalıdır? Bu soruyu nasıl çözeriz? Maninin kafiye düzenini bilerek çözeriz. Maninin kafiye düzeni nasıldı? A, A, X, A şeklinde kafiyelenecek. Yani X üçüncü sırada olacak. Bakalım burada farklı olan ne var? Emri var. Emri nerede olacak? Emri üçüncü sırada olacak. Bakalım burada dördün üçte olduğu yer neresi? D seçeneğinde bu şekilde verilmiş. Başka var mı? Yok. Cevabımız basit olmuş arkadaşlar. Nasıl olacak? bir, iki, üç ve dört şeklinde olacak. Okuyalım. Şu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. Oldu mu? Gayet de güzel oldu. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Maninin kafiye düzenini bilerek bu tarz soruları çok kolay çözebiliriz. Bu tarz soruların her zaman çıkma olasılığı var karşımıza.
Cevabımız D seçeneği dedik. Devam ettik. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye sormuş bize. Orta oyunu ve Karagöz hakkında bir soru. Korku yok. Hep birlikte çözeceğiz. Başlayalım. Karagöz ve orta oyunu geleneksel Türk tiyatrosunun belli başlı türlerindendir. Doğru mu? Evet. Bu türlerde ezberlenmiş metinler yerine gösteri ön plandadır. Doğru mudur? Evet. Orta oyununun asıl konunun işlendiği yere muhavere. O bir duralım. Muhavere denmez orta oyununda asıl konunun işlendiği yere fasıl denir. Denirken Karagöz'e bu bölüme ise fasıl denir. Evet, bu kısım doğru. Bu oyunların içinde zaman zaman müzik de olur. Evet. Bu oyunlardaki kişiler Hacivat'ın karşılığı Pişekar, Kavuklu'nun karşılığı ise Karagöz'dür. Bunu daha önceki bir videomuzda da söyledik. K K aynı. Hacivat ile Pişekar da karşılıklı. Zaten anlayabilirsiniz. Hacivat, hacı. Bu adam büyük. Eğitim görmüş bir insan. Pişekar ise pişmiş. Buradan anlayabilirsiniz. Bunlar ikisi aydın tip. Bunlar ikisi biraz patavatsız tipler diyebiliriz. Cevabımız ne dedik? C seçeneğidir dedik. Devam edelim. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi sırayla gelmelidir? Okuyalım. Genellikle halk arasında ağızdan ağza dolaşarak zenginleşen, olağanüstü kahramanların ve olağanüstü olayların olduğu anlatılara masal denir. Bu kısım elimizde. Nokta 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 Uygur döneminde yazılmış edebiyatımızın ilk masal örneği sayılır. Bizim edebiyatımızın ilk masal örneği nedir? Kalyanam Kara Papam Kara. A, D ve E seçenekleri gitti. Devam ediyoruz. En güzel örneklerinden biri olan Arap-İran kaynaklı olan nokta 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 ise bu türün en güzel örneklerindendir. Arap ve İran kaynaklı olan masal hangisidir? Binbir Gece masallarıdır. Peki hocam Paçatantra hangi milletin denebiliriz? Hint diyebiliriz. Paçatantra'ya da. Uygurların olan Kalyanam Kara, Papam Kara, Arap ve İran kaynaklı olan ise Binbir Gece masallarıdır. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Devam edelim. Biçim ve içerik özellikleri düşünüldüğünde bu şiirin nazım şekli aşağıdakilerin hangisidir diye sormuş. İlk önce sizlerle birlikte aşağıdaki nazım biçimlerini bir hatırlayalım. Müstezat neydi? Bir uzun bir kısa beyitten oluşanlardı. Peki kıta neydi? iki on iki beyitten oluşan İksa, X A şeklinde kafiyelenen ve mahlası olmayan şiirlerdi. Şarkı neydi? Halk edebiyatında türkünün karşılığı A A A A B B B A şeklinde kafiyelenen şiirlerdi. Peki terkibi bent neydi? Bentlerden oluşan ve terkibi bentte de ve tercihi bentte de vasıta beyti vardı. Vasıta beyti değişirse terkibi bent olur. Değişir. Yazalım şuraya. Peki vasıta beyti değişmez, aynı kalırsa o da tercihi bent olurdu. Peki rubai neydi? Rubai deyince akla kim geliyordu? İlk önce onu soralım. Ömer Hayyam gelirdi. Rubai'nin kafiye şeması neydi? A A X A şeklinde. Hayat felsefesi ve tasavvuftan bahseden şiirlerdi. Yukarıya baktık hemen şiirimize. Hiç okumaya bile gerek kalmadı. Hiç anlamaya bile uğraşmayacağız. Baktık. Bir uzun bir kısa şeklinde oluşmuş nazım şekli müstezattır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Bu parçada anlatılan şair kimdir diye sormuş bize. Okuyalım bakalım kimi anlatmış bize. Fatih Sultan Mehmet de ikinci Beyazıt döneminde yaşayan şair, daha yaşadığı dönemden namını Anadolu ve Rumeli'ye duyurmuştur. Buraya kadar geldik, herhangi bir bilgimiz yok. Kendisinden sonraki sanatçıları da oldukça fazla etkilemiştir. Edebiyatımızda Şeyhi ve Necati arasında yaşayan en tanınmış şairdir. Hmm. Birini hatırlattı ama hangi şairin hangi yüzyılda olduğunu bilmediğimizi varsayarsak devam edelim. Onu Kerem, Benefşe ve Ağab redifli kasideleriyle tanırız. Benefşe ve Ağab çok bilinmez ama Kerem kasidesi bizim için önemlidir arkadaşlar. Kerem kasidesi kimindir? Ahmet Paşa'nın. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Devam edelim. on altıncı soru. Aşağıdakilerin hangisi bir kasidenin Fahriye bölümünden alınmış olabilir diye soruyor bize. İlk önce kasidenin bir bölümlerini hatırlayalım. Şuraya yazacak yer bulamadım. Sadece baş harflerini koyayım. Nesip, Girizgah, G'yi tam yapamadım. Girizgah, Metiye, Tegazzül, Fahriye ve Dua bölümlerinden oluşur. Nesip bölümünde kasidenin başlangıç bölümü. Girizgahta kasideyi neden yazdığını söyler. Metiye bölümünde din ve devlet büyüklerini över. Tegazzül kısmında kasidenin içerisinde gazel yer alır. Fahriye bölümünde şair kendisini över. Dua bölümünde ise gene din ve devlet büyüklerine dua ettikleri bölümdür. Okuyalım bakalım hangisi Fahriye bölümüymüş. A seçeneğine bakalım. Yine ferraşı sabah sahnı ribatı çemene geldi bir kış ile kondurdu yükü cümle bahar. Kış ve bahardan bahsediyor. Bir kendini övme yoktur.
Saçma ey göz eşkten gönlümdeki odlara su. Kim bu denli datuşan otlara kılmaz çare su. Su kasidesinden alınmış bir bölüm. Burada da şairin kendisi övdüğü söylenemez. Arzun yağdığıyla nemnak olsa müjganım ne ola? Zayi olmaz gül temennasıyla virmek hara su. Burada da bir şairin kendisini övdüğünden bahsedilemez. D seçeneğine bakalım. Arabı Rum'da üstadı sühandır Vehbi. Acemi oldu yanında şuarası acemin. Ne yaptı? Burada Vehbi kendisini övdü. Arap ve Rum diyarında Üstad Vehbi'dir. Acemi oldu yanında bütün şairlerin hepsi. Burada ne yaptı? Şair Vehbi kendisini övdü. Burası bizim Fahriye bölümümüzdür. E seçeneğini okumaya bile gerek yok. Gayet açık ve net. Cevabımız D seçeneğidir. Devam ediyoruz. Bu parçada aşağıdaki edebi türlerin hangisinden alınmıştır? Ne yapalım? İlk önce aşağıdaki edebi türleri bir hatırlayalım mı sizlerle birlikte? Buyurun. Seyahatname neydi? Gezginlerin gezip gördüğü yerleri anlattıkları eserlerdi. Şikayetname neydi? Şairlerin kendisini rahatsız eden bir durum üzerine yazdıkları eserlerdi. Pentname, öğüt kitabı, tezkire günümüz karşılığıyla biyografi. Şairlerin yahut yazarların hayat hikayelerini anlatan eserlerdi. Şehrengiz ise bir şehrin güzelliğini anlatan eserlerdi. Yukarıdaki metnimize bakalım. bin beş yüz elli dört yılında doğmuştu. Mahalle eşrafı tarafından sevilen biriydi. Asıl mesleği ayakkabıcılık olsa da küçüklüğünden bu yana edebiyata meraklı idi. Ama zatında kabiliyet ve tabiatında güzel söz söyleme yeteneği olduğu için güzel şiirler yazardı. Haylice kasideleri vardı. Ne yaptı? Adamın doğduğu yılından, ne iş yaptığından, mesleğinden bahsetti. Adamın biyografisini anlattı bize. Biyografi neydi? Tezkire. Cevabımız D seçeneğidir gene. on sekizinci sorumuza bakalım. Bu parçada sözü edilen eser aşağıdakilerin hangisidir? Bize uzunca bir özet vermiş. Bakalım hangi eserden bahsetmiş bize? Kafkasya'da bir köyde Dilber adında küçük bir kız köle tacirlerinin eline düşer. İstanbul'a getirilir. dokuz yaşındaki güzel kız Mustafa Efendi isimli bir subaya satılır. Evin hanımı sert, huysuz biridir. Dilber'e çok acı verir. Ne yaptı? Mustafa Efendi'yi verdi, Dilber'i verdi. Okumaya devam ederseniz Asaf Paşa var burada. Celal var. Cevabımız ne çıktı? Sergüzeşt çıktı. Sergüzeşt Dilber çıktı. Cevabımız D seçeneğidir. Devam ediyoruz. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir?
Bakalım hangi yazardan bahsetmiş bize. Servet-i Fünun ve Cumhuriyet dönemi yazarlarındandır. Eserlerine seçtiği kahramanlar genellikle İstanbul'un zengin semtlerinde yaşayan varlıklı kişilerdir. Çalışmak gibi bir gayeleri yoktur. Hepsi zengin ve varlıklı ailelerin çocuklarıdır. Kahramanların neredeyse tamamı yabancı mürebbiyelerin ellerinde büyür, yabancı dil bilirler ve bunu konuşmalarına sık sık kullanırlar. Bize Servet-i Fünun dedi, Cumhuriyet dönemine devam etti dedi, mürebbiyelerin ellerinde büyüdü ve sık sık yabancı dil konuşurlar dedi. Birini hatırlattı. Devam edelim. Kırık Hayatlar romanlarından bir tanesidir. Kırık Hayatlar kimin eseri? Halit Ziya Uşaklıgil'in eseri. Unutmayalım, önemli bir eserdir. Cevabımız D seçeneği. Devam ediyoruz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki kahramanların hangisi getirilmeli diye sormuş. Okuyalım yukarıyı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Türk edebiyatında batılılaşma çabasındaki züppe tipi çokça karşımıza çıkar. Bunlardan en meşhurlarından biri olan nokta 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 roman boyunca alelade tavır, tavırlarla Perişev adlı. Perişev kimindi? Perişev Bihruz'un olacak. Bihruz ile Perişev. Bunları sildik. İlk seçeneğe düşürdük. Devam edelim. Roman boyunca alelade tavırlarla Perişev adlı sevgilisinin peşinden koşarken çevresi tarafından çokça kandırılır, dolandırılır. Nokta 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 ise ikinci meşrutiyet sonrasında karışıklıkta kurnazca yükselmeye çalışan bir tiptir. İkinci meşrutiyet döneminde kurnazca çalış, yükselmeye çalışan tip kimdi? Efruz Bey'di. Cevabımız A seçeneğidir. Bihruz Bey ile Efruz Bey'dir. Cevabımız A dedik. Devam edelim. Şiirin biçim, içerik ve anlam özellikleri düşünüldüğünde verilen şiir aşağıdaki şairlerin hangisine aittir diye sormuş bize. Bakalım şiirimize. Yavaş sessiz senin buyruğunda toplanır altın yavaş sessiz. Yavaş sessiz senin buyruğunda dağılır buğday yavaş sessiz. Yavaş sessiz senin buyruğunda bölünür halkın ekmeği. Seninle hızla kararır bozulur ipek seninle hızla. Hızla düğümlenir bulanır su seninle. Körlenir seninle hızla emeğin tarihi. Ne yaptı? Bize bir dönemi hatırlattı. Hangi dönemi hatırlattı bize? İkinci yeni dönemini hatırlattı. Biraz anlam kapalılığı, buğdaydan bahsediyor, halktan bahsediyor. Bunlar biraz daha anlam kapalılığına, söz sanatlarına önem veren bir akım, ikinci yeni akımı. Burada da ikinci yeni akımına bağlı hangi şairi görüyoruz? İlhan Berk'i görüyoruz. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuz. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez diye sormuş bize. Parçamıza bakalım. En azından ilk paragrafını bir okuyalım. Bire zavallı insan. Az mı derdin var ki kendine yeni dertler uyduruyorsun? Az mı kötü haldesin ki bir de kendi kendini kötülemeye özeniyorsun? Ne diye yeni çirkinlikler yaratmaya çalışıyorsun? İçinde ve dışında zaten o kadar çirkinlikler var ki, o kadar rahat mısın ki rahatının yarısını sana batıyor? Tabiatın seni zorladığı bütün faydalı işleri gördün, bitirdin. İşsiz güçsüz kaldın da mı başka işler çıkarıyorsun kendine? Bakalım şıklara. Deneme türünde yazılmıştır. Evet, biraz senli benle konuşması deneme türünde yazıldığını gösterebilir. Okuyucuyu sorgulamaya itmektedir. Ne yapıyor? Sürekli bir şeyler soruyor ki bir düşün, kendine gel. Evet, okuyucuyu sorgulamaya itmektedir. Olay hikayesi türünde yazılmıştır. Ha, herhangi bir olay görmedik. Bu şimdilik bir kalsın. Anlatıcı daha etkili olabilmek için sık sık sorular sormuştur. Baktık o kadar çok soru sormuş ki burada bir soru var, burada bir soru var. Evet, bize sık sık soru sormuş. Başka gözümden kaçan var mı? Evet, burada bir soru var. Bir sürü soru sormuş bize. Anlatıcı daha iyi bir yaşam için uğraşmaktadır. Evet, halkı sorgulamaya itiyor ki daha iyi yaşayın diye. Bu da doğrudur deriz. Cevabımız C seçeneğidir. Olay hikayesi türünde yazılmamıştır. Devam edelim. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerin hangisidir? Cumhuriyet dönemi mistik şairidir. Evet, mistik şair dedi, bize birini anımsattı. Ama devam ediyoruz. Şiirlerinde sürekli bir arayış içinde olan modern insanın arayışı ve huzursuzlukları yer alır. Namı diğer Parmaksız Salih. Evet, bize bir eser vererek sanatçıyı buldurdu. Cevabımız E seçeneği. Devam edelim gene dokumaya. Namı diğer Parmaksız Salih'te ise yüce gönüllülük ile düzenbazlığın toplum içinde yan yana yaşadığını gösterir. Kimdir bu? Söylediğimiz gibi Necip Fazıl Kısakürek. Cevabımız E seçeneğidir. Son sorumuz akımlar sorusu. Bomba gibiyiz değil mi? Yorulmadık. Hemen bakalım. Bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım parçamıza. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra empresyonizme tepki olarak doğmuştur. Hmm, hangi akım hangisine tepki olarak doğdu? Bunu bilelim, bize soru çözdürür. Bu akıma göre bizler nesnelerin olduğu gibi değil, olması gerektiği gibi algılarız. Gerçek bizim zihnimiz tarafından yaratılır. Onun için herkesin gerçeği kendinedir. Ne yaptı bizi?
Gerçeğe yöneltti ya da dışa vurdurdu bizi. Ekspresyonizmdir deriz bunun cevabı. Gerçekçilik olamaz, gelecekçilik olamaz, klasizm olamaz, doğacılık da olamaz. Cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Umarım aklınıza takılan hiçbir yer kalmamıştır. Anlatım tarzımdan da memnun kalmışsınızdır. Dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Tabii bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı da unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kolay gelsin.